Merhaba sevgili İzmir'e Dair TV izleyicileri. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu günler bir kez daha diliyorum. Bir yaşam ve spor programında yine birlikteyiz. Birkaç programdır sizler de izlediniz. Dünya şampiyonu Ayşe Begüm Onbaşı'yı programıma konuk ediyorum. Kolay değil dünya şampiyonu olmak. Sporda bir sporcunun gelebileceği en üst noktaya varmak ve o noktada kalabilmek. Dolayısıyla Ayşe'yi hemen bırakmadım. Antrenörü Mehmet Ali Ekin'le görüşme yaptıktan sonra bir programda yine Ayşe ile ve Türkiye Cimnastik Federasyonu'nun uluslararası hakemi olan Gencay Cüce ile de bu programı sürdürmek istedim. Gencay, öncelikle sana hoş geldin diyorum.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Öncelikle böyle bir programda olmak, sizinle beraber yeniden bulunmak çok güzel.
Sağ olasın. Sağ ol Gencay'ım.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok sağ ol. Ben de seninle beraber aynı ortamda, aynı stüdyoda birlikte olmak, beraber çalışmak elbette ki benim de senden öğrendiğim çok şeyler oldu. Sağ olasın. Birlikte birbirimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum.
Teşekkürler. Bence de.
Sağ olasın.
Ve ben gördüğünüz gibi üzüm üzüme baka baka <laughs> derler.
<laughs> İkimiz de <laughs> diyorsun.
Bayağı bir benzedim.
Peki. Evet.
Evet. Yani Ayşe Begüm'le de öyle.
Hı hı.
Mehmet Ali Hoca'yla da öyle. Yani üretken insanlar her zaman birbirini çekiyor.
Doğru. Doğrudur. Hepimiz birbirimize bir şeyler katıyoruz.
Öyle diyebilirim.
Elbette hakem olarak, antrenör olarak, sporcu olarak birbirimizi besliyoruz.
Evet.
Ayşe, tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Bırakmıyoruz. Böyle stüdyo içerisinde seninle defalarca söyleşiler yapacağız tabii ki.
Evet.
Bugün de Gencay Hoca'yla, yani senin dünya şampiyonu olduğun yarışmada bulunan bizim uluslararası hakemimiz Gencay Cüce ile de hakem gözüyle de dünya şampiyonasını değerlendirmek istedim. Gencay Hoca'ya geçmeden önce bir sporcu olarak podyuma çıktığın zaman o işte 12-12 ya da 10 olan podyumda karşında senin her hareketini gözleyecek, her hareketine puan verecek ya da kısacak olan bir hakem heyeti var.
Hı hı.
Karşında onlar var. Uygulamacısı farklı, artistikçisi farklı, zorlukçusu farklı, çizgi ve saat hakemleri farklı. Dolayısıyla sen onların karşısında kendini sunmalısın. Elbette ki sporcunun ne yaptığını, eğer artistik hakemiysen artistik gözüyle kriterlere bakıp seni değerlendiriyorum. Uygulamacı başka, zorluk başka.
Hı hı.
Dolayısıyla sen bir dünya şampiyonuna çıkıyorsun, podyuma çıkıyorsun, karşında bir sürü uluslararası olan hakemler var ve onlar karşısında kendini sunuyorsun.
Hı hı.
Nasıl düşünüyorsun? O anda neler hissediyorsun hakemlere karşı ya da ne yapmaya çalıştığını, nasıl puan vereceklerini nasıl düşünüyorsun?
Şöyle aslında çok küçük yaşlardan beri yarışmalara katılmanın vermiş olduğu bir özellik diye düşünüyorum bunu. Yarışırken hakemlerimize bakıp aslında serinin nasıl gittiğini, kendim tabii ki de seriyi iyi bir şekilde ilerletiyorsam eğer onun farkında oluyorum ama onlara bakıp da nasıl ilerlediğini fark etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani surat ifadelerinden ya da mesela not verirken, evet mesela bir kesinti yapılıyorsa ki şunu yapıyorlar zaten.
Not verirken el hareketi. Hı.
Hani bunu görüyorsunuz size bakarken çünkü bir yandan elleri oynuyor.
Tabii. Tabii.
Ve eğer öyleyse daha da çok dikkat etmeye çalışıyorum onlara.
Hı hı.
Gencay Hoca ile bilmiyorum Gencay Hocam fark etmiş midir ama hep yarışmaya çıkarken bir selamlamamız olur. Baş selamlama.
Tabii.
Onu yaparken hep Gencay Hoca ile göz göze geliyoruz ve Gencay Hoca şöyle yapıyor. <laughs> Her seferinde.
<laughs> Tamam, kız onay verdi. Bitti zaten.
<laughs> Kesinlikle. Bunu tüm milli takım sporcularına yapıyor bu arada. Çünkü hep alkışlarken artık Gencay Hoca yapacak mı? Hadi bakalım falan yapıyoruz böyle. Her seferinde de yapıyorsunuz hocam.
<laughs>
Yani şimdi evet, şöyle bir şey Ayşe'cim, şimdi ben de bu sporun eski milli takım sporcusuyum.
Bak neler yakalıyor sporcular, görüyor musun? Tabii. Onu söylemeyi tabii.
Azamet Hocam siz de biliyorsunuz. Karşıdan benim hakemim beni desteklediğini ve bana enerji gönderdiğini hep görmek istedim.
Hı hı. Hı hı.
Sporcuyken ve takım arkadaşlarımla beraber.
Doğrudur. Hı hı.
Ben mümkün olduğunca oraya oturduğumda, hakem olarak oraya oturduğumda ülkemden yarışan bir sporcu varsa mutlaka ona enerjimi göndermeye çalışıyorum.
Göndermek istiyorsun. Hı hı.
Ağzımı açamasam da, bir alkışlayamasam da ama mutlaka o enerjiyi, o hissiyatı podyumdaki sporcumuza iletmeye çalışıyorum mümkün olduğunca.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hala olayın etkisi altındayım ve bunun için de Ayşe'ye ve antrenörüne teşekkür ediyorum.
Devam ediyor diyorsun. Katılıyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Katılıyorum sana. Gerçekten öyle. Ben yıllar önce Portekiz'de bir Avrupa Şampiyonası'nda hakemlik yapmıştım. O zaman Merve Kocabaş'tı bizim tek kızlarda yarışan sporcumuz. Merve'nin podyuma çıkması bile beni o kadar çok gururlandırmıştı ki. O kadar yani tamam sporcunun ne olabileceğini, o düzeyde neler yapabileceğini 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz ama kendi ülkenden bir sporcunun oraya çıkmış olması beni çok mutlu etmişti. Yani Gencay Hocam'ın söylediği gibi o an o enerjini, masada oturduğun enerjini kendi sporcuna mimiklerinle, duruşunda göstermek istiyorsun. Bu konuda çok haklısın. Gencay Hoca da gene geçmişte uluslararası yarışmalarda Türk milli takımı sporcularından triolarda yarışıyordu. Dolayısıyla onun da çok keyifli bir trio grubu vardı. Atalay Nalbantoğlu, Ercan Eliaçık ve Gencay Cüce uzun bir süre milli takımı onlar temsil ettiler. Ama bu bir işte şey meselesi, yani alıyorsun, sporcusun, sonra hakem oluyorsun ya da antrenörüne devam ediyorsun. Gencay hocamız da şimdi uluslararası hakem, Gencay Hocam, Dünya Şampiyonası'nda bu tür şeylerde diğer hakemlerle, yani her ülke kendi sporcusunun birinci olmasını ister.
İster, ister.
Sen de oradasın, sen de Ayşe Begüm olmasını istiyorsun.
Ben de istedim. Evet.
Senin o hakem heyetiyle ilişkilerinden bize çok kısa söz etsen programımızı yavaş yavaş kapatacağız.
Şimdi sporcu enerjisiyle, sunumuyla yaptığı tüm hareketlerini komplike bir şekilde sergilemesi ve hakeme enerjisini aktarması önemli.
Hakemin hissettirmesi değil mi? Tabii.
Bu imkanları, bu seviyeleri ve bu yarışmalara gitmemizi destekleyen, sağlayan ve üyesi olduğumuz Türkiye Jimnastik Federasyonu'na teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Birlikte el ele daha nice başarılar elde edeceğimize inanıyorum.
Umarım. Umarım. Çok katılıyorum sana. Türkiye Jimnastik Federasyonu, Türkiye'deki en eski federasyonlardan bir tanesi. Çok köklü bir federasyon. Dolayısıyla sporcusuna sahip çıkabileceğini düşündüğüm bir federasyon. Çünkü başındaki başkanımız da Suat Çelen, Sayın Suat Çelen de eski bir jimnastikçi. Dolayısıyla sporcunun dilinden, duruşundan, hakemin dilinden, duruşundan anlayacak birisi. Çünkü o da geçmişte hakemlik yaptı. Dolayısıyla Ayşe Begüm'ün başarısının altında sadece Ayşe Begüm yatmıyor. İşte gördüğünüz gibi hakemi, antrenörü, diğer sporcuları ve federasyondaki çalışanların herkesin katkısı var. Dolayısıyla bir şeyler ortaya çok kolay çıkmıyor, tek başına çıkmıyor. Genel bir slogandır ya, birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. Dolayısıyla aerobik jimnastik dalında da bunu bize bir kez daha kanıtlayan, şampiyon olan Ayşe Begüm yine sağ olsun onu ortaya koymuş oldu. Ayşe Begüm'e, Onbaşı'ya çok teşekkürler Ayşe.
Çok teşekkür ederim hocam.
Geldiğin için sağ olasın.
Çok sağ olun.
Başarılarını takip edeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Bir başka yaşam ve spor programında bir başka konuklarımla yine karşınızda olacağım. Programı hazırlayan ve sunan ben Azamet Yazıcı. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.